Ben böyle bir mobil oyun indirdim şimdi. Ya şimdi indirmedim. Bayağı oldu aslında indireli de. Bayağı zorlaşmaya başladı o yüzden. Neyse tamam. O şey titreme çok ses çıkartıyor değil mi? Farkındayım onun. Düzeltemiyor. Aslında güzel oyun ha. Allah sıçtım, sıçtım ben bu arada. Kurtulamam ki. Aa kurtuldum. Hayır. Ya o küçücük şey bana nasıl değdi ya? Neyse devam. Ne diyor? 130 saniye. Görev bitirirsem güzel. Kurtulurum direkt. Hadi kurtuldum. Hayır kurtulmadım aslında. Bir sonraki göreve geçeceğim şimdi. Hayır ama oradan nasıl sağ çıkabilirim ki ben yani? Neyse dirilmeye gerek yok. Kazandım zaten bak. Alttan böyle konfeti patlatıyor. <laughs> 45 saniye bunun içinde mi duracağım ben şimdi? Çık gir yapamıyor mu? Anasının gözü. Dibimden geçti ha. Kanka ama kafana su... Neyse. Söylemeyeyim ona. Tamam böyle de oluyormuş. Tamam tamam. Çık gir yapabilirim yani. O ne hocam? Ha tamam. Şurada dursam tamam çok güzel. Hayır. Ya o saçları çok sinir bozucu ya. Onlardan korkuyorum ben. Ne bok yiyebilirim ki ben şimdi? Ne yapacağım? Ha. Tamam. Tamam çok güzel. Let's go. Oh, tamam aldım. Çok güzel. Ölmüyor. Hayır. Ha, aa, tamam 45 saniye geçmiş. Güzel güzel tamam. Ha gerçi konfeti patlattı değil mi? Oyun içinde. Ondan kurtuldum ben bir kere. Tamam güzel güzel. Hala hareket et diyor mu?
Ha tamam, anladım. Şöyle yapsam dolar. Hızlı hızlı. Huu! O ne? Anasını göz. Bir oyunda diyor bir de, bir oyunda. Ben hallederim kanka onu. Hallederiz. Hallederiz. Buraya gelmez. O, tamam hallettim. Elva. Neyse yapacak. Ne geliyor? Yapacak bir şey yok ki. Boş ver. Tamam o kötüymüş zaten. Ne işe yaradığını da bilmiyorum ki. 20 saniye hayatta kal. Hareket etme görevi en zor olanıdır bu arada. Allah. O kadar nasıl zıplıyor ya? Şurada dursam yemez beni. Ya güzel, ya güzel geçmiştim ya. Biraz daha hızlı hareket etsem ölmemiştim şu an. O ne kanka? Harbi ben orada beklesem geçer bu arada. Sakin. Ya o saçı yüzünden gitti değil mi o? Ya. Saçına sokacağım ben onun ama. Çekil. O ne kanka? Niye? Az önce kafa geliyordu. Allah cezanı versin. Postacı senin getireceğin haberi. Ya o çok güzel. Onu almam lazımdı benim. Ölümsüz oluyorsun onu alınca bu arada. Ama saniyelik yani, saniyesi var. Kes sıyrıl diyor. Sıyrıl şöyle olacak bak. Allah sıçtık bu arada. Sıçmayalım, sıçmayalım ha. Ne oldu lan? Onu aldım ve patladım mı az önce? Neyse geçtik geçtik. Tamam güzel. Eğlenceli oyun bu arada. Oyunun ismini bilmiyorum. Olsun.
Çemberin içinde dur. 60 saniye. Anasının gözü, ben nasıl hayatta kalayım şimdi? Kesin yağdıracaklar kafama bir şeyler. A! Kafama... Ya hay senin kafana alacaktım onu ya. Şurada durayım. Allah belanı versin postacı senin. Getireceğin haberin. Sona. Ay küçük şeyine neyse. Küçük bir şeyse, küçük bomba, küçük füze bir şey. Küçük füzene sokayım. Ha. Ay beyanı versin postacı senin. Getireceğin haberin al. Hop bu sefer kurtuldum ama. Oradan geleceğini <laughs> biliyorum çünkü. 45. Sıçmış olabilir. Aa! Ya hayır ama ya. Devamı var mı? Tam 48'den devam ediyor. Hadi hadi hadi. Hadi 10 saniye kaldı. Hadi. Unuttum onu. Neyse tamam. Bir dahakine bitiririz zaten. 57. 59, 60. Tak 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 tak. O ne kanka? Böyle bir şey gelmedi az önce. Yalan atma. Ya niye öyle Mevlana'dan <laughs> Mevlana gibi dönüyor ya? Neden neden? Diğer şey ne? Yıldız top. Bir ara 9 tane verdiydin. Niye şimdi 8 veriyor bu? O tam alacakken 3 tane gönderdim oradan ya. Aldım. Ya aşağılara koyma şunu, aşağılara koyma, alamıyorum ya. <laughs> Elim yetişmiyor. Alalım, alalım, alalım. Aşağı koyma artık şunu. Heh. Alalım, alalım. Almayalım, almayalım. Oo, dibinden geçti. Hop şu ikisini birden. Aa! Bir tane kaldı. <laughs> Ben niye dirile tıklamadım ki? Neyse yapacak bir şey yok. Aldım. Aldım. En aşağı koymuş bir de. O e.
Ya bir yürüyün gidin Allah'ınızı severseniz. Ya ben tekrar başlayacağım. Ha. Oh, çok güzel. Artık öldüm. Yapacak bir şey yok. Hayır, yanlışlıkla drill'e tıkladım. Tekrar öldüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Bekle bakayım. Almaya çalışıyorum. Bu ne kanka? Geç. Ya tamam, anladık, geç. Şimdi buradan şundan 3 tane varmış lan. Oynayalım hadi. Niye yakalayayım? Şunu yakalayayım hadi. İnşallah yakaladım, evet. Yakalamayınca bu gülüyor çünkü bu o gülüyor bak şuradaki dişli garip şey. Bu ne kanka? Yakaladığım şey. Ha, anladım. Okey. Şimdi lan anahtar. Ya anahtar var, anahtar anahtar. O anahtarı almam lazım kanka. Güçlendirdim. Bir kez daha. Daha büyük pençe. Ha. Şimdi ne bokuma yaradı o beni? Kanka çok güzel ses çıktı değil mi? Tekrar yapalım. Kanka bu ne ya? Ama var zaten aynı sam. Kanka bu ne? Bunu değiştirebiliriz. Kanka ne hafif kısa böyle köpeklerine çiğ memeli. Ne? E seçtim ben bunu. Ha, buna mı dönüştüm şimdi? Dur. Boş ver o zaman, şu köpeğe dönüşelim biz. Kanka bu ne? Oha! Bütün her şeyi açtı. En yüksek. Ya tamam. Allah Allah, bitmiyor. Kanka bu ne?
Var 2 yıldız. 3 yıldız da yok. 2 yıldızlıklardan alalım madem. Şey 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 şey. Kanka bu ne? O 500 elmas diyor. İstemem. 24 elmas var ya. Bu ne kanka? Kanka ne bokuma yarıyor affedersin bu? Aman. Hadi devam. Aa şey gelmiş lan. Dur. Hadi. Hadi. Hayır. Ya o anahtar tam köşede duruyor ama ya. Onu alamam ki zaten. İstesem de alamam ben onu. Hayır, tam deyince geri dönüyor çünkü. Okey. Şimdi alabilirim. Ama şeyim yok. Keşke olsa. Dur bekle bakayım. Şöyle tıklayalım. Max Tier. Kanka bunu bulmak çok zordur bence. Tıkla 30 saniye. Neyse oyun. Bu sınırlı. Ha. Sınırlı, sınırlı, sınırlı. Günlük diyor. Aha anahtar verdi. Çok merak ediyorum bu anahtar ne işe yarıyor ya. Şunu da alalım. Of çok güzel ses çıkıyor. Kesin kulağınız patlıyordur şu an. Oha! Bir de vurmak için bunları da değiştirmişler. Artık yeşil. Ya insan biraz şeyleri de değiştirir ya. Neyse arkadaşlar buraya kadar olsun, video bayağı uzun oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öbür hesabıma da bakabilirsiniz isterseniz. Bir de arkadaki ses dinerse ha. Öbür hesabıma bakabilirsiniz. Dün 5 tane video paylaştım o yüzden. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.